Selamünaleyküm. Kardeşlerim, yayınımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoda sizlerle birlikteyiz. Rabbim hepinize sağlık, sıhhat, afiyet versin. Trabzonspor'un stat sponsoru ve forma göğüs reklam sponsoru Papara şirketine devletimiz tabiri caizse el koydu ve e, Papara e, şirketine kayyum atandı. Evet, Papara şirketine kayyum atandı. Şimdi hep merak edilen şu, Trabzonspor bundan bir zarar edecek mi? Çok kısa, uzatmaya gerek yok. Yani e, çok da böyle karamsar düşünmeye de gerek yok. Çünkü Trabzonspor'un buradan e, tek bir sıkıntısı olabilir. O da şu, hani devlet şu anda kayyum atadı, el koydu. E, yarın sözleşme bittiği vakit e, biz daha uzatmıyoruz diyebilir. Dolayısıyla biz ne yapacağız? Sözleşme bittiği zaman yeni bir sponsor stat için, göğüs reklamı için yeni sponsor ararız. Ama zaten Papara'nın e, süresini dolmasına zaman var bir hayli. İki, Trabzonspor bu şirketten sponsorluk anlaşmaları gereği almış alması gereken, sözleşme gereği alması gereken rakamları almış, kasasına koymuş. Bu Trabzonspor için herhangi bir ekonomik anlamda sıkıntı teşkil etmiyor. Bu işin Trabzonspor lehine avantajı da olabilir. Mesela devlet şunu diyebilir, devletle yapılacak daha doğrusu görüşmelerde kayyum şunu diyebilir. Ee, siz e, bu anlaşma çerçevesinde hani Papara ismini göğsünüzde, stadınızda kullandığınız için bir zarar görmüş olabilirsiniz. Onun için tek taraflı olarak e, mukaveleyi, anlaşmayı feshedebilirsiniz. Başka bir e, firmayla anlaşabilirsiniz. Bu Trabzonspor'un lehine olur. Artı bu olmazsa bile devlet e, şunu yapabilir. Eğer kayyum kalıcı olursa, sürekli olursa diyebilir ki biz sonuçta burası bir şirket, sizinle göğüs ve stat sponsorluğu konusunda çalışmaya devam edebiliriz. Sponsorluk anlaşmasını uzatabiliriz falan gibi şeyler de çıkar. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Trabzonspor buradan e, bir yara almaz arkadaşlar. Bu konu bu kadar net ama yine önümüzdeki günlerde yapılabilecek açıklamaları birlikte görelim. Dünkü videomuzda sizlere e, transferlerden bahsetmiştik. Bu transferlerden bir tanesi çok zor. Onu hemen e, aktarmış olalım sizlere. E, bu e, Hırvat oyuncu vardı orta saha e, için sizlere söylediğim. O oyuncu e, Trabzonspor'a ya da daha doğrusu Atalanta forması giyiyor biliyorsunuz. Yani oyuncunun Trabzonspor'a değil Türkiye'ye de sıcak bakmadığı, sözleşmesi sona ermesi sebebiyle e, bu oyuncuya Avrupa'dan birçok kulübün talip olduğu ve dolayısıyla e, bu oyuncuyla ilgili de Trabzonspor'un geri adım atma e, ihtimalinin çok yüksek olduğunu hemen belirtelim. Neyse, Zaferis Yunan oyuncu, altı ve sekiz, daha doğrusu sekiz ve altı oynayabiliyor. yirmi iki yaşında, ilk kez bu e, kanaldan sizlere dün itibariyle söylemiştik. Çerni e, yine sizlere dün ilk olarak bu kanaldan bizler söylemiştik. Sağ ve sol açık oynayabilen Çek futbolcu, Glasgow Rangers'ta geçen yıl kiralık olarak harika işler yapan Alman Wolfsburg kulübünün oyuncusu. Ee, Rapid Wien'li Sangare ve e, tabii ki Trabzonspor'un eski göz ağrısı Onuachu. Listede şu ana kadar bilinen ve asıl üzerlerinde çalışma e, yapılan isimler. Bir not daha, Trabzonspor bu Shakhtar Donetsk'teki orta saha oyuncusuyla ilgili defteri kapatmış değil. Onu da sizlere aktarayım. Hani hep bu Avrupa tarafındaki oyuncular konuşulurken sakın ola ki Shakhtar Donetsk'in orta sahasındaki merkez orta saha oyuncusu ile ilgili e, herhangi bir tereddütünüz olmasın. Trabzonspor orayı da bir hayli zorluyor. Gerçi bonservis bedeli yaklaşık on milyon euro seviyelerinde ama Trabzonspor bunu altı buçuk yedilere indirmek için, hatta altı altı buçuğa indirebilmek için çok büyük bir efor ve gayret sarf ediyor. E, Shakhtar Donetsk'te görüşmeler yoğun bir biçimde devam ediyor. Bunu da sizlere aktarmış olalım. Şimdi değerli kardeşlerim, adını gündeme getirdiğimiz oyuncular bizim istihbarat olarak alabildiğimiz oyuncular. Özellikle benim size dünkü videomda söylediğim ve az önce isimlerini tekrar ettiğim futbolculara, e, futbolcular e, asıl üzerinde durulan oyuncuların beş tanesini içeriyor. Ama bu beş tanenin dışında en az on on beş tane daha futbolcu var listede. Fakat bunlar öncelikli olarak listede bir ve iki numara, yani bir numaralı alınması gereken, olmadı iki numara alternatif gibi duran oyuncular. Tabi biliyorsunuz transferde örnek veriyorum bir sol bek olacak. Birinci istek, ikinci istenen oyuncu, o olmazsa üçüncü alternatif, o olmazsa dördüncü alternatif diye üç dört isimden oluşan alternatifler yapılır. Bu ismini saydığım Ukraynalı e, Shakhtar Donetsk'in merkez orta saha oyuncusu da dahil beş futbolcu, hatta altı futbolcu, bunlar Ya bir ya iki listede mevkilerine göre istenen ya bir ya iki numaralı oyuncular ama şu an bitti, bitiyor, oldu, geliyor, açıklanıyor denebilecek bir durum yok kardeşlerim. Olması da zaten e, eşyanın tabiatına aykırı. Çünkü Türkiye'de resmi olarak transfer sezonu otuz Haziran tarihinde, tam bir ay sonra, yaklaşık hatta bir aydan da bir iki gün fazla, bir ay sonra başlayacak. Ha belki o imza resmi imzalara kalmadan oyuncu isimleri hani prensip anlaşmasına varılıp kamuoyuna yansıyacak mı? Yansıyacak. Ama ben yine de on Haziran ya da on beş Haziran'dan önce kesin bitti diyebileceğimiz bir oyuncu olacağı görüşünde değilim. Onun için transferde yazılıp çizilenler, söylenenler çok realiteyi e, sağlamıyor. Yani çok e, realist yaklaşımlar değil. Evet, ilgilenilen oyuncuları birçok gazete, birçok televizyon, birçok e, internet haber siteleri ya da YouTuber'lar dile getiriyor. Doğru. Bunlarla ilgileniliyor. Hepsi olmasa bile üçte ikisi söylenen isimlerin doğru. Ama bitti bitiyor, uçak kalktı kalkıyor gibi e, bu tarzdaki yaklaşımlar şu an itibariyle doğru değil. Onu ben kendi adıma, en azından benim edindiğim bilgi bu çerçevede, yani ben açıkçası şahsım on ya da on beş Haziran tarihlerinden önce e, bitti, ön protokol yapıldı, her konuda her şey tamam diyebileceğimizi düşünmüyorum. Özellikle on Haziran'a kadar sabırlı olmakta fayda var. Şimdi size yeni bir e, isim daha e, bugün, bugüne kadar hiçbir basın yayın organında söylenmemiş bir ismi daha söyleyeceğim. Bu söyleyeceğim isim benim kafamı biraz karıştırdı. Bu bir. İki, söyleyecek olduğum isim, tamam mutlaka bunu almak için yoğun bir şekilde Trabzonspor bastırıyor. Bu işi bitirmek için ya da bitirecek veya işte çok büyük mesafe kaydetti falan, böyle bir şey asla söylemiyorum. Sadece Trabzonspor'un transfer listesinde olan bir stoperden bahsedeceğim. Trabzonspor'un listesinde değerli kardeşlerim şu anda dört tane bir bir alternatifi olan dört tane stoper olduğu bilgisi var. Bunlardan, yani bu listede, transfer listesinde yer alan dört stoperden bir tanesi e, Kamerun asıllı Alman vatandaşı olan, iki defa sadece Alman Ümit Milli Takımı'nın formasını giymiş ve enteresandır. Ee, Onuachu'yla birlikte Aynı kulüpte oynayan takım arkadaşı, yani Southampton kulübünde stoper olarak oynayan ama fiziği, yaşı harika. bir doksan bir boyunda, bir doksan bir boyunda kapı gibi bir stoper. Fiziki anlamda söylüyorum. Yaşı yirmi üç ama ne enteresandır. Küme düşen ve rekor sayıda gol yiyen, e, Southampton kulübünde bu sezon Premier Lig'de sadece dört tane maç oynamış. Şimdi ha bakıyorsunuz Onuachu da bizde çok devasa işler yaptı ve yapmaya aday, kaliteli, iyi bir golcü. O da orada sonradan oyuna dahil olarak veya bir iki kez ilk on bir, bir iki kez sonradan olmak üzere beş altı maça çıkabildi. Ama küme düşmüş bir takımda stoper bu kadar gol yerken bir takım, e, böylesi cüsseli, fizik gücü çok iyi bir e, stoperin e, dört defa küme düşen bir takımda forma giyebilmiş olması beni biraz düşündürdü. Oyuncuyu hiç tanımıyorum. Hiç izlemedim. Onun için iyi bir oyuncudur, faydalıdır demem, diyemem. Bu nedenle oynamadığı için de, izlemediğim için de ya nereden buldunuz bunu? Yine çöp bir transfer mi? Kesinlikle olmaz falan gibi bir görüş ortaya koymam da mümkün değil. Çünkü oyuncuyu dediğim gibi izlemedim. Oyuncuyu bilmiyorum. Sadece oyuncunun ismi Arnel, Arnel Bella Kot, Kothap. Arnel Bella Kothap. Eğer doğru okuyorsak tabii. İngiliz Southampton kulübünde, yani Onuachu ile birlikte aynı küme düşen takımın stoperi, dört kez formayı giydi. Kamerunlu aslen ama Alman vatandaşı, iki kez de Alman Ümit Milli Takım formasını giymiş. Yaş yirmi üç. Arnel Bella Kothap. Bu oyuncuyu da ilk kez sizlere buradan bizler aktarmış olalım. Ha ne olur? Alınır, alınmaz. Hani belki Southampton kulübüyle, ki bu oyuncunun enteresan bir şeyi daha dikkatimi çekti. Bakın. Şimdi oyuncu dört kez forma giymiş olmasına rağmen İngiliz kulübünde yirmi üç yaşında ve on bir milyon euro Transfermarkt bonservis değeri ortalaması, ortalama bonservis bedeli on bir milyon euro. on bir milyon euro, şimdi bu kadar yüksek bir rakam iyi bir oyuncu dedirtiyor. yirmi üç yaşında, bir doksan bir boyunda, yirmi üç yaşında olmasına rağmen iki kez Alman Ümit Milli Takımı'nda oynamış. Bu yönleri artı gibi gözüküyor.
Ama gelin görün ki İngiliz Ligi'nde, Premier Lig'de gol yeme rekoru kırmış bir ve küme düşmüş Southampton kulübünde sadece dört maç oynamış olması çok düşündürücü ve beni burada gerçekten kafamda büyük istifamlar oluşuyor. Bu nedenle bu oyuncu için bir şey söyleyemeyeceğim. Ama Trabzonspor'un transfer listesinde öncelik midir? İkinci, üçüncü ya da dördüncü alternatif midir? Onu bilmiyorum. Ama listede olduğunu biliyorum. Belki Trabzonspor sadece Onuachu için değil, İngiliz kulübüyle belki hem Onuachu hem de bu az önce ismini söylediğim Armel Bella Kotchap isimli yirmi üç yaşındaki Kamerunlu stoper için, belki ikisi için birden pazarlık yapıyor. O noktada da çok kesin bir bilgiye sahip değilim. Emin olmadığım bir şey için ikisi için de pazarlık yapılıyor diye size buradan e, bir e, söylemde bulunamam kardeşlerim. Belki bu oyuncu transfer listesinin son de, e, alt basamaklarında olduğu için belki şu an düşünülmüyor. Belki onun için, ama belki gerçekten her iki oyuncu için Southampton kulübüyle pazarlık yapılıyor. Onu da bilemiyoruz. Ama bu oyuncu da Trabzonspor'un transfer listesinde. Şimdi transferle ilgili genelde basın yayın organları, otuz üç yıllık bir gazeteci kardeşiniz, kimilerinizin büyüğü, kimilerinizin kardeşi olarak ya da kimilerinizin bir küçüğü olarak deneyimlerime dayanarak söylüyorum. Bu dönemlerde artık ligin hiçbir heyecanı kalmadı. Her şey belli, net. Ee, yazılanlar, çizilenler, söylenenler çok fazla itibar görmez, takip edilmez, reyting alamaz. Onun için şimdi herkes transferden konuşacak. Ama çok acele etmeyin. Transferle ilgili olarak gelişmeleri özellikle on Haziran tarihinden itibaren takip ederseniz daha real, daha inandırıcı, daha güvenilir bilgilere ulaşabilirsiniz diyorum. Çok da fazla yer ayırmak istemiyorum açıkçası transfer konusuna. Transferin planlamasıyla ilgili şunu söyleyeyim. Hani çok gidecek oyuncu olması lazım. Çünkü Trabzonspor'un kiralıklar döndüğü zaman otuz sekiz kırk civarında bir kadro oyuncu topluluğu olacak. Bundan bir hayli oyuncu gönderilmesi lazım. Bu bir, bu çok büyük bir sıkıntı olacak Trabzonspor'a. Ekonomik anlamda da, zamansal anlamda da önemli derecede bir sıkıntı bekliyor bizi. Ama gelecek oyuncular konusunda şu an en azından bizim öğrenebildiğimiz, isimlerini öğrenebildiğimiz ülkeler açısından neresi? İşte İtalya, neresi? İşte, e, Almanya, neresi? E, Fransa, neresi? İngiltere gibi ligler. Ben Ertuğrul Doğan'a defalarca çağrıda bulundum.
Fransa, İngiltere, Almanya, İtalya gibi yani böyle devasa herkesin gözü önünde olan ülkelerden hiç mi almayacaksınız? Elbette bilindik oyuncuları bir iki tane alacaksınız tabii. Emin olduğunuz. Ama bu ülkelerde scout ekibi denilen, bana göre transfer izleme komitesi, scout da yabancı bir kelime, kullanmak istemiyorum çok. Transfer izleme komitesinin bu ülkeleri sezon içerisinde defalarca dolaşıp zaman harcamasına gerek yok. Bu politikadan vazgeçin dedim ama bilmiyorum bundan sonra sürpriz isimler çıkacak mı? Hani böyle isimleri çok gündeme gelmemiş, Avrupa futbolunda çok bilinmedik, çok göz önünde olmadık ülke, takım ve oyunculardan Nwakaeme türü böyle yeni yeni keşifler yapılacak mı? Böyle tablolar ortaya çıkacak mı? Umarım çıkar. Çünkü böyle Avrupa'nın göbeğinden oyuncu aramak ve bütün kontenjanı oradan kullanmakla ben çok sağlıklı transfer politikası izlenebileceği düşüncesinde değilim. Ha, olabilir, olabilir ama düşük ihtimal. Olabilir ama çok yüksek meblağlar ödemek zorunda kalırsınız. Kulübü de ekonomik sıkıntıya sokarsınız. Bu benim naçizane fikrim. Evet, bunları sizlerle tekrar paylaşmak istedim değerli kardeşlerim. Ee, yarın veya bir sonraki gün artık ne zaman e, gündemle ilgili konuşmaya değer bir şey bulursam sizlerle birlikte olacağım. Rabbim hepinizin ve hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.